Ve inanılmaz bir maç. Yürekler ağza geldi diyebiliriz. Berkay 2-2 yapan golün sahibi. Az sonra Okan'a döneceğiz. Galibiyetin sahibi bugün galip gelen takım oldunuz. Berkay, 2 golün var. Enfes bir mücadele. Neler düşünüyorsun? Hatay Dinamo dün akşamki yenilgiden sonra bugün adeta efsane bir şekilde geri döndü.
İkinci golden sonra atak oynamaya başladık. Oyuncular ve takım arkadaşlarım gayet iyi oynadılar.
Takım arkadaşlarım.
İkinci maçımızda galibiyet almak güzeldi. Her takım arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Beko. Ve maçı kahraman alkışlar geliyor takımından Okan'a. Okan, muhteşem bir gol.
Teşekkürler.
Adeta orada bir saniye dünya durdu ve sen golünü attın. Neler düşünüyorsun?
Teşekkürler. Galibiyeti getirdiğim için ayrıca teşekkür ederim. Bütün takım arkadaşlarıma da verdiğim mücadeleden dolayı sağ ol. Teşekkür ederim. Güzel bir maçtı. 2-2'ye kadar aslında çok oyunda ortaktık. Daha üstün başladık maça. Sonradan da son dakika golüyle kazanmasını bildik. Takım arkadaşlarıma çok teşekkürler bu galibiyet için.
Pirlo forma numaranın uğurlu geldiğini düşünüyor musun maçta?
Kesinlikle attığım golle zaten onun varisinde bir goldü. O yüzden düşünüyorum.
Çok teşekkürler Okan.
Teşekkürler.
Ve Görkem var yanımızda. Görkem, çok koştun. Çapraz koşular, defansın arkasına sarkmalar ama gol yok. Ama defansın dengesini bozan isim sendin. Neler düşünüyorsun?
Bugün çok yorulduk, çok koştuk. Ama <laughs> ya elimizden geldiği kadar her şeyi yaptı.
Adebayor gibiydin bugün sanki.
Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sadece bugün şunu göstermiş olduk. Biz bitmeden bitmez sözünü burada sahaya serdik. Umarız önümüzdeki <laughs> maçlarda daha iyi bir performansla daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Galibiyeti armağan istediğin biri var gibi sanki. Ne diyorsun?
Var var.
Galibiyeti burada Aydın'daki kız arkadaşıma, Eskişehir'deki teyzeme, <laughs> bütün takım arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. İyi ki varlar. Biz daha bitti demedik, daha bitirmedik.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Bundan sonraki maçlarda AK Grime takımına da başarılar dileriz. Çok sağ ol.
Teşekkürler, sağ ol.